Riskli yapı ilan edilme imkanı olan yapılarda bina bazlı olarak da asla kamu rezerv yapı ilanına gitmez. Sosyal medyada var olan Kadıköy'deki evinizi alacaklar, sizi başka bir yere taşıyacaklar söylemi doğru bir söylem değil. Tekrar ediyorum, bina bazlı dönüşüm sadece riskli alanlarda vardır. Rezerv yapı alanlarında bina
Çok büyük bölgelerden mi bahsediyoruz Ali Bey?
Evet, tekrar ediyorum. Çok büyük bölgelerden kastımız iki bölümlü çok büyük bölge. Bir, işte gecekondu bölgesi. Mevcut alan yapılaşması zaten sorunlu oluşmuş bugüne kadar bölgeler.
Hı hı.
İkincisi de dönüşemeyen alanlar. Tamam, belki sonradan yapılaşmış bir gecekondu bölgesi değil ama kentsel dönüşüme girmek istiyor fakat mevcut alan dönüşemiyor. Vatandaşlar istediği halde dönüşemiyor. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Vatandaşlar istiyor, buranın yeniden yapılmasını istiyor ama mevcut imar hakları buna izin vermiyor. Riskli alan ilan etmek için de prosedürler çok uzun ve bu bölgeleri bakanlık riskli alan ilan edemiyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararı gerekiyor, birçok prosedür gerekiyor. Buralar rezerv yapı ilan edilerek burada da planlama yapılabiliyor bu durumda. Bakanlık plan yaparak buraların dönüşümünü sağlayabiliyor. Özetle buraları dönüştürürken örneğin bir Acıbadem'de imar hakları daha önceden kullanılmış, yeniden dönüştürülecek bir alandan bahsedelim. Burada bakanlık plan yaparak buranın yeniden yapılaşmasını sağlayabiliyor. Burada kesinlikle şunu söylemiyor bakanlık. yüz daire var diyelim, yüz bağımsız bölüm var burada, on blok var. Bu blokları ben alacağım, kamulaştıracağım, sizi de örneğin Tuzla'ya göndereceğim demiyor. Rezerv yapı alanının iki tanımı var. Diğer tanımı karıştırılarak bu kavram ortaya çıkartılıyor. Diğer tanımı ise bakın doğrudan afet bölgesi ilan edilen alanlarımız var bizim. Örneğin heyelan bölgesi. Bir heyelan bölgesinde veya bir dere yatağı bölgesinde veya doğrudan fay hattından geçen bir bölge. Bakanlık diyor ki ben burayı tamamen yapılaşmaya kapatıyorum. Şimdi bu tamamen yapılaşmaya kapatması şu demek. Kişilerin alanlarının, evlerinin kamulaştırılması, bu alanların kamulaştırılarak e, ellerinden alınması gerekiyor mecburen. Burası artık yeniden yapılaşmaya açılmıyor. Kamu sonradan buraya kendisi bina inşa etmiyor. Bir tesis koymuyor. Burayı yeşil alan yapıyor örneğin. Öyle düşünün. Tamamen kapatıyor yani yapılaşmayı, binaları yıkarak.
Hı hı.
Ne oluyor? Başka bir yere transfer ediyor buradaki malikleri.